Evet. Evet, selamlar, selamlar, selamlar. Evet, yayına başlıyoruz. Sohbet ve Brawl Stars, çarçurt. Yayına gelmek isteyenler gelebilir. Tamam. Şundan al. Tamam. Aleykümselam Tırcı T V, hoş geldin. Reis, hoş geldin. Aleykümselam Dede Leon Man. Adını okuyamadım, kusura bakma reis. Bir dakika şunun sesini açayım da. Tamam, çok iyi. Hoş geldiniz. Bu arada like atarsanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler yani. Evet. Sohbet ve eee Brawl Stars, yani başka da bir şey olmayacak malum gördüğünüz gibi. Ne? Like attım. Teşekkürler reis. Thanks sir. Evet. Şimdi ne yapacaktım ha oyun? Solo'dan devam edeyim. Ama bir dakika. Bu değil de başka bir karakter alabiliyor muyum ya? Hmm. Hangisi? P U B G oyna demişsin. Vallahi reis şunu da bir beş iki üç el atayım da. Zaten P U B G'ye döneceğim ya. Şu oyun, şu görevleri yat yapayım. Öyle işte. Üçlü ekip beraber demiş. Evet. <clears throat> Şimdi beyler, eğer siz ne yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz? Havadan sudan bahsedin lütfen. Yani. Ne diyor? Abi seviyorsun demiş. Teşekkürler. Ne diyor? Thanks. Tamam. Atarım. Atarım ama şu eli bitireyim. Hadi hadi. Hadi abi. Tamam. Çok iyi. Ah hayır hayır. Hayır öleceğim. Kaça kadar yayın? Vallahi reis ortalama bir saat yaparım ama en düşük otuz dakika. Lan aman. <clears throat> Ah öl. Lanet olsun. Lanet olsun. Senin gibi karakterin. Abi ya. Bugün formumda değilim yine.
Tamam, sağ ol. Evet. Evet şimdi. Evet, kaç kupasın reis? Vallahi bir beş bin küsür civarı yani. Şu şimdi bakamam ama sonra bakarım. Lan lan evet, evet. Lan adam beni öldürecek. Lan gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. İşte alırım. Ben yedi bin iyi güzel. Helal olsun. Adam yedi bin tane kupası var ya. Oğlum ben fakirim ya. O güzel. Çok iyi çok iyi. Bas parayı Leyla'ya. Evet. Ne sizler ne haber? Hadi hadi hadi. Aldım sayılır. Hadi hadi hadi. Abi hayır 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 hayır. Hayır. No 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 no. Ah hayır <laughs> hayır. Hangi oyun varsa demiş. Reis P U B G ve Brawl Stars. Kit de var. İyi güzel. Şu görev yapayım da kurtulayım ya. Neyse. Evet. E, bu arada karneleri aldınız. Hayırlı olsun. E, takdir teşekkür var mı? Laf olsun diye soruyorum. Hadi abi al şunu al şunu. Hadi abi. Tamam. Yok. Hmm, boş demiş. Anladım. Anladım. O da iyi. En azından geçmişsin. Hadi geçemeseydim. Peki. Dur. Mat yüzünden. Sağlık olsun. Hadi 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 hadi. Abi gel ya. Hadi beni görme görme beni. Görme beni. Ağzına sıçtım. Ne yürü yürü yürü. Hayır. Hayır. Allah. Allah belanı. Allah hayır. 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 Hadi hayır ya. <laughs> Küfür edeceğim ha. Yeter artık. Abi ya olamaz ya. Ben bu karakteri... Abi git ya, bu karakterle oynamayacağım. Yeter ya. Ne geldi? O bu da iyi. Para gelse daha iyi.
Ah. Şimdi seni geç, sen oynayayım. Tamam, bu daha iyi. Ay yoruldum ya. Vay be, karneler aldınız ha. İyi bakalım. Zım zım zım. Zım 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 zım. Dırırırırırırı. Lan be geç, lan be geç. Lan be geç. Lan be git. Ah evet sonunda. Lan lan dayı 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 dayı. Lan be git. Hadi. Hadi git. Hadi. Hadi. Patla. Öldün mü lan? İyi güzel. Bunu da aldık. En güçlü karakter seç demiş. Vallahi reis, ben bu kana karakterleri çok yani çok bilmiyorum yani, ne diyeyim şimdi. Hepsi de benim için aynı yani. Çok bir fark etmiyor. Ya ben çok Brawl Stars'çı değilim ya. Evet. Evet dostlar, hadi. Hadi. Tamam. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Hayır. Lanet olsun. Hayır, hayır. Dur. Dur. Hadi patla. Hadi. Hadi patla patla patla. Tamam. Çok iyi. Aldık. Evet. Neredesin lan? Dur. Evet. Gel buraya. Gel buraya. Oo, aldım abi işte. Bu kadar basit. Tamam. Bir daha oynayayım. Zım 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 zım. Hmm, V S gel demiş. Bu arada saat kaç oldu ya? Bir ona bakayım. Hmm, otuz dakika sonra kapatırım. Gelirsen. Reis şu an gelemem ama yarın belki. Yani şu an akşam yoruldum güzel. Hadi. Ah hayır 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 hayır. Burası sas. Lan bir git. Hologrammış ya. Hayır. Abi ya abi ya.
İyi, güzel. O da iyiymiş. Lanet olsun. Uykum da var. Bir şey gelmedi ya. Neyse. Dur bu ne lan? Friends. Hadi lan kabul edeyim ben, neyse. Oh. Neyse. Bu kadardı. Şöyle bir dakika. YouTube'a bir gireyim. Bu arada kimler var kimler yok. Bu arada bir canlı yayın bu kadardı. Beyler bayanlar. Ee, bu kadardı yani. Kendinize iyi bakın. Bu arada son vid- videoya attım. Bakarsanız sevinirim. Like da atarsanız da sevinirim. Teşekkürler. Hadi bakalım.